Depremden sonra yüzlerce belki binlerce çocuk öksüz, yetim kaldılar. Bazı ailelerde çocukları barındırmak, yetiştirmek, ihtiyaçlarını gidermek amacıyla evlatlık adı altında yanlarına almak için müracaat ettiler ve ediyorlar. Evlatlık İslamiyet'te var mıdır? Mahsurları nedir? Aileler niye dikkat etmesi lazım bu konuda onların üzerine duracağız. Birincisi, bu çocukları evlatlık olarak değil de yani bugün meşhur ifadeler var, bakıcı veya koruyucu aile olarak bu şekilde bu sıfatlarla almaları daha uygundur. Çünkü evlatlık diye bir uygulama İslamiyet'te yoktur. İkincisi, bu çocukları asla kendi nüfuslarına kaydettirmemelidirler. Çünkü onların çocuğu değil o. Ölmüş de olsa bir anne babası var. Bu konuyla ilgili ayet-i kerimede Cenab-ı Allah <clears throat> buyuruyor ki <clears throat> Allah evlatlıklarınızı oğullarınız gibi tutmanızı meşru kılmadı. Bunlar sizin dillerinizde doladığınız boş sözlerdir. Bu benim evladım, çocuğum demek caiz değil. Dil alışkanlığı toplumda söyleniyor, onu kastetmiyoruz. Ama benimseyerek, kendi öz oğlu gibi görerek ve öyle kabul ederek söylemesi caiz değildir. Bunu söylemenizin bir manası yoktur, boş sözdür diyor Cenab-ı Allah. Allah ise gerçeği söyler ve doğru yola eriştirir. Onları, yani çocukları babalarına nispet ederek çağırın. Mesela Zeyd bin Haris biliyorsunuz Peygamber Efendimizin evlatlığıydı. Daha bu ayet gelmeden önce. Ve ona Zeyd bin Muhammed deniyordu. Yani Muhammed'in oğlu. Kime nispet ediliyordu? Peygamber Efendimiz'e. Zeyd bin Muhammed. Muhammed'in oğlu Zeyd. Bunu yapmayın. Babasının ismi ne? Haris. Zeyd bin Haris deyin. Babasına nispet edin yani çocuğu. Onu diyor Cenab-ı Allah. Allah yanında en doğrusu budur. Eğer babalarının kim olduğunu bilmiyorsanız bu takdirde onları din kardeşleriniz, görüp gözettiğiniz kimseler olarak kabul edin. Yanılarak yaptıklarınızda size vebal yoktur. Bu çocuklara zaman içerisinde, yani az buçuk akılları ermeye başladığı andan itibaren anne ve babalarının kendilerinin olmadığını, öldüklerini veya diğer bilmesi gereken ne tür gerçekler varsa çocuğun yavaş yavaş alıştıra alıştıra bu çocuğa söylenmesi gerekir. Bu yapılmazsa ne olur? Sen onu oğlum, çocuğum, kızım diye sürekli bu şekilde hitap ettin. O da seni gerçek anne babası zannetti. Bir gün gerçekleri öğrenir, en büyük yıkımı yaşar. En büyük yıkımı yaşar. Hatta o aileye düşman bile olabilir. O aileyi terk eder. Neden benden bunu sakladınız? Bunu bilmeye benim hakkım vardı gibi. Bunu gerek dizilerde, filmlerde bu tür örnekleri görmüşsünüzdür yani. Gerçek hayatta da var bunlar.
Evet. O yüzden bu çok önemlidir yani. Bu çocuğun muhakkak bu gerçeği bilmesi lazım. Yoksa çok büyük çatlamalara sebebiyet olur aile içerisinde. Büyük sıkıntılara, problemlere sebebiyet olur. Allah korusun. O yüzden çocuğun bilme hakkı da var. Hiç olmazsa küçükten itibaren yavaş yavaş alıştıra alıştıra söylediğiniz zaman çocuk kabullenecektir zaten bunu. Bu çocuklar 2 yaşında, 3 yaşında, 3, 5 yaşında, 6 yaşında ergen çağına gelmemiş zaten. Zaten yetim ve öksüz olması için ergen çağına girmemesi lazım. Ergenlik çağına geldiklerinde en büyük sıkıntı burada başlıyor. Kız ise kadının kocasına ve erkek çocuklarına, evde erkek çocukları varsa. Erkek çocuk ise alınan evin kadınına ve varsa kız çocuklarına haramdır. Bir arada bulunamazlar. Yani halveti sahiha dediğimiz baş başa bir yerde bulunamazlar. O çocuk dışarıdaki yabancı erkek neyse aynısıdır yani. Hiç farklı değildir yani. Evlenir tabii. Niye haram diyoruz? Evlenebileceği için zaten, nikah düştüğü için diyoruz zaten haram diye. Bir arada bulunamazlar. Temas olmaz. Dokunamazlar birbirlerine. Ev içinde büyük sıkıntı olur. Eşiniz veya kızınız yanınızda başını açabilir, rahat hareket eder. Boynunu açabilir, kolunu sıvayabilir. Ama öyle bir çocuğun yanında bunlar yapamaz yani haramdır. Çünkü yabancı bir erkek konumundadır. Neler yapılabilir? Gerçekten çocuğu almak istiyorsunuz. Çok öyle bir arzunuz var. Bunun çözüm yolları nedir? Onlar üzerinden bahsedelim. Birincisi, yalnız yaşayan bir kadın, kimse yok. Sadece yalnız başına yaşıyor. Bir kız çocuğunu, bu yetişkin de olabilir. Alabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Yalnız yaşayan bir erkek, bir erkek çocuğunu yanına alabilir. Evlatlık almak isteyen ailenin kadını eğer doğum yapmış ve sütü varsa aldıkları çocuğa 2 yaşına kadar, sınır budur. 2 yaşına kadar emzirmek suretiyle o çocuk artık onların süt çocuğu olmuş olur. İmam Ebu Hanife <clears throat> 30 ay demiştir. Fakat İmameyn 2 yaş demiştir. Dolayısıyla muteber olan fetva 2 yaşına kadardır. Bu yaştan sonra emzirmek süt kardeşliği yapmaz. Yaş önemli. Çok zor durumda kalınacak olursa İmam-ı Azam'ın o içtihadıyla da hareket edilebilir. Ama en fazla 2,5'tur. Dolayısıyla o çocuk o evin öz çocuğu konumuna gelmiş olur. Anne süt anne, baba süt baba, kardeşler de süt kardeş olmuş olur. Hala, teyze, ebe neyse varsa hepsinin başına süt ekleyin. Süt hala, süt teyze, süt amca, süt dede, süt ebe. Şöyle bir örnek vereyim. Senin üzerinden örnek vereyim abi. Yanlış anlama. Şimdi sen diyelim ki bir kadını emdin abi küçükken. Şimdi o kadının senden büyük küçük ne kadar kız erkek çocuğu varsa hepsi senin kardeşindir abi. Tamam mı?
Tamam.
Senin abin veya kız kardeşin senin emdiğin o kadının çocuklarıyla evlenebilir.
Heh, tamam mı abi? Emeni bağlar, emmeyenleri bağlamaz. Senin emmeyen kardeşlerini bağlamaz.
Mirasla düşüyor mu o zaman?
Efendim?
Mirasla düşüyor mu?
Yok, miras düşmez. Miras düşmez. Üçüncü maddemize geçiyoruz. Eğer sadece karı koca yaşıyor ve çocukları yoksa ve kadından da hiçbir şekilde süt gelme durumu yok ise bu durumda alınan erkek çocuk olma kaydı ile 1. Mümkünse kadının kız kardeşlerinden birini emmek suretiyle, yani evlatlık alan kadının değil de kız kardeşinin sütü var. Tamam mı? Emmek suretiyle çocuk o kadının nesi olur?
Halası.
Yeğen olur. Süt yeğeni olur.
O zaman da evlenemiyor.
He, o zaman evlenemiyor. Yeğeni evlenebilir mi bir kişi?
Ben süt anneyim abi.
Tam <laughs> sen süt annesi.
Ondan
Şimdi Yüksel abi de hanım üzerinden gidelim mesela. Çocukları yok. Evlatlık almak istiyorlar. Fakat diyelim ki bu ne dedik? Erkek çocuğu dedik. Yarın büyüyünce hanım için sıkıntı olacak. Bu sıkıntıyı ortadan kaldırmak için hanımının kız kardeşi varsa sütü gelebilecek. Onu emdiği zaman, emdirdikleri zaman hanımının kız kardeşinin süt oğlu oluyor. Hanımı da süt teyzesi olmuş oluyor. Veya kadının annesi, yani hanımının annesi bu sefer emzirebilirse bu sefer de kadının süt kardeşi olur. Genç evlenmiştir, erkek kadın, şimdi 13, 15 yaşında, 16 yaşında evlendiğini düşün. 17-10 yaşında çocuğu oldu. 35-40 yaşında torun sahibi olan bir kadının da çocuk olma ihtimali var mı? Çocuğu olma ihtimali var.
Şimdi iyi dinle, iyi bana sonra sormayın.
İşte böyle esprili şey yapıyoruz ki kafamıza girsin.
Tamam. Anladık değil mi? Eğer <clears throat> sadece karı koca yaşıyor ve çocukları yoksa ve kadından hiçbir şekilde süt gelme durumu yok ise ve bu durumda da alınan çocuk kız ise, bir önce o erkeği işledik, şimdi kız işliyoruz. Alınan kız çocuğu babayla alakalı. İleride babaya sıkıntı olacak çünkü. Onu engellemek için ne olması lazım? Babayla bağı olan birisini emmesi lazım. Bu kim olur? Ya kız kardeşi olur veya annesi olur. Aynı şeyin babayla alakalı olan kısmı. Biz önce anneyle, şimdi babayla olan kısmı. Bu sefer erkeğin kız kardeşi alınan kız evlatlığı emzirmek suretiyle kız çocuğu erkeğin süt yeğeni olacaktır. Veya erkeğin annesi emzirebilirse bu sefer de kız çocuğu adamın süt kardeşi konumuna gelir ki bu sefer ailenin oğlan çocuğu olsa bile bu çocuk kızın süt yeğeni konumuna gelecektir. Eğer kadın doğum yapmamış, kısır veya hiç çocuğu olmamış ise Kadının sütü kocasından hamile olarak değil de ilaç, iğne gibi yöntemlerle kadının sütü gelse bile çocuk henüz süt emme yaşındayken bu kadını emse bu durumda kadın çocuğun süt annesi olduğu gibi çocuğun süt emdiği kadının kocası da süt emen çocuğun süt babası olur. Emzirecek olanın evli bekar olma şartı yok. Yani hiç evlenmemiş de olabilir.
He.
Onlardan da süt alınabilir. O da kardeşliği meydana getirir.